Herkese yeniden merhaba. Bugün disleksi üzerine biraz e, bilgi vermek istiyorum. Peki bu bilgileri neye dayanarak veriyorum? E, yan tarafta e, Instagram hesaplarını şu anda görüyorsunuz. E, bu hesabın, bu merkezin e, Özge, e, çok yakın arkadaşım ve çok güzel bir e, işe başladılar. E, disleksi üzerine onunla sohbet ederken aslında böyle bir video yapma fikri ortaya çıktı. Açıkçası ben bu merkezlerde neler yapılıyor, e, çocuklara, e, disleksi tanısı konmuş çocuklara nasıl etkinlikler yapıyorlar, bunları çok merak ettim. E, ona da buradan çok teşekkür ediyorum Özge'ye. E, sorularıma <laughs> katlandığı için ve çok güzel bilgiler verdi bana. E, şimdi onun önderliğinde bu videoyu tamamlamak istiyorum. E, etkinlik örneklerini de yine bu sayfadan, e, bu hesaptan birkaç örnek göstermek istiyorum size. Çünkü çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Sizin de görmenizi istedim. Hem yapılan etkinlikler çok hoşuma gitti. E, hem de bir öğretmen olarak disleksili bir çocuğu nasıl tanımlarız? Nasıl fark ederiz? Aileye nasıl geri dönütler verebiliriz bu konuda? Biraz onları da ele alacağım. Bilmeyenler için disleksi bir özgül öğrenme güçlüğüdür. Yani bu ne demek? Konuşurken, okurken, yazarken beynin farklı çalışması. Bakın, çalışmaması demiyorum. Yani bu bir zeka durumu değil. Aksine normal zekalı, hatta üstün zekalı çocuklarda bile olabilecek bir durum. Bir hastalık değil, bir kusur değil, üstü örtülmesi gereken, kapatılması gereken, utanılması gereken bir durum hiç değil. Okul öncesi dönemde belirtilerini, olabilir mi acaba bir şüphe uyandıracak bazı durumlar var. Bu durumlar şu şekilde. Aslında evden itibaren, yani bebeklik döneminden itibaren emekleme, yürüme, konuşma becerilerinde gecikmeler oluyorsa veya okul öncesi dönemde bir denge oyununda veya işte jimnastik derslerinde, beden eğitimi derslerinde zorlanmalar varsa, işte hareketli bir topu tutamıyorsa, tabii bunlar yaş aralığına göre kesinlikle e, fark gösterir. Lütfen şu anda düşünüp benim çocuğum da böyle aslında, acaba disleksi mi diye düşünmeyin. E, zaten öyle bile olsa ne olacak? Yani bununla ilgili gerçekten çok güzel eğitimler almış ve çok güzel yerler açmış, disleksili çocuklarla çalışan birçok kurum var. E, lütfen bunu dediğim gibi en başına bir hastalık olarak lütfen görmeyin. Okul öncesi dönemde şüphe uyandıran durumları aileyle paylaşıyoruz.
Tamam, çok güzel. Ee, bu demek değil ki çocuk disleksili ve bir kuruma gitmeli. Hayır, bu bu demek değil. Ee, genellikle zaten ilkokul bir, iki, üç, hatta ilkokul iki diye belirtiyorlar. Ee, uzmanlar bu şekilde belirtiyor. Çünkü e, çocuk bir adaptasyon dönemi geçiriyor okul hayatında. Belki de çok farklı bir nedenden dolayı dengede duramadı. Belki de çok, ya bir sürü nedeni olabilir. E, şimdi ilkokul yaşantısında okumayı, yazmayı, anaokulunda da tabii e, öğretmeye başlıyoruz. Ama asıl öğrenmesi gereken yer ilkokul. İlkokulda e, hadi birinci seneyi de atlattık. İkinci sınıfa geldiğinde hala okumada bozukluklar, e, yazmada bozukluklar varsa e, ve aile de bunu kabul ediyorsa, şimdi bu noktada üç tip aile var. E, bir, asla kabul etmeyen, seneye öğrenir, olsun, o yapar, inanıyorum gibi cümleler. İkincisi, kabul edip bir kuruma da bir merkeze de gönderip e, yarıda bırakanlar, bir ay sonra çocuğunu alanlar, iki ay sonra çocuğunu alanlar. Üçüncü ve en doğrusu kabullenip e, bir merkeze başvurup e, çocuğun eğitimini orada devam etmesini sağlamak. Çocuğu fark ettik, bir e, merkeze götürdük. Peki e, çocuğumuz bu merkezlerde ne yapıyor? Çok güzel bir sınıfları var. E, duyu bütünleme sınıfları. E, bu sınıfların içerisinde denge oyunları, e, rahatlatıcı e, çalışmalar, e, ışıklı kum masası, bu inanılmaz hoşuma gitti. E, ışıklı kum masasında o çocuğun oynadığı videoyu mutlaka koyacağım. Bütünleme sınıflarındaki e, amaç e, duyuları hareketle, işte tırmanma duvarları, e, renkli kumlar, e, basamaklar, salıncak, e, hareketle duyuları e, aslında uyumlu tutabilmek ve bu da beyin gelişimini, beyin egzersizlerini çok ciddi derecede etkiliyor. E, beynin harekete geçmesi demek yeni bir bilgiyi daha doğru bir şekilde öğrenmeleri demek. Yani birbiriyle çok bağlantılı ve e, çok güzel etkinlikler yapıyorlarmış. Ben de açıkçası yeni öğrendim. O yüzden de çok hoşuma gitti. Daha büyük yaş grupları için, ilkokul düzeyindeki çocuklar için e, PrEP adında bir uygulama sistemleri var. Maraş Disleksi'den bahsediyorum. Her merkezde aynı şeyler olacak diye bir kayda yok. Bu da e, çok kabaca anlatacağım. Şöyle bir uygulama. Ee, örneğin kırmızı üçgen var elimizde. Kırmızı üçgeni yeşil dairenin altındaki, mor karenin üstündeki, dikdörtgenin yanındaki boşluğa yerleştirir misin gibi beyni normalden daha fazla çalıştırarak daha çok uyaranla birlikte beynin gelişmesini sağlayan bir uygulama sistemi. Daha büyük yaş grupları için robotik kodlamalar yapılıyor. Yine bu merkezlerde kutu oyunları çok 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 önemli.
E, kutu oyunlarının amacı biliyorsunuz işte problem becerilerini geliştirebilmek, e, stratejiyi öğrenebilmek, bu tarz e, zeka oyunları, akıl oyunları e, beyinlerinin gelişmesine çok büyük bir katkı sağlıyor. E, her çocuğa sağlar ama özellikle bu kurumların ekstra böyle oyunlara ihtiyacı var. E, yapılan etkinliklerde de yine aynı şekilde kutuları üst üste dizme, dizdikten sonra şekle bakıp kutuları üst üste dizme, dizdikten sonra zile basma gibi bu tarz tanıttığım oyunlarda da var bu. Yukarı bir yere bırakırım kutu oyunlarından. Onların da çok fazla kullandığı oyunlarmış bunlar. Temel amaç disleksili bir çocuğun beyin fonksiyonlarını, beyin hareketliliğini ne kadar çok çalıştırırsak ve ne kadar çok uyaran verirsek aslında o kadar güzel geri dönütler e, alabiliriz. Genel hatlarıyla anlatmaya çalıştım. E, Lütfen aşağıdaki yorumlara görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu konuyla ilgili soru sormak isterseniz de lütfen çekinmeyin. E, aşağı zaten e, Instagram adreslerini bırakacağım. Tanıttığım, gösterdiğim adresi bırakacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ki böyle videolar daha çok gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.